Merhaba çocuklar, bugün Ali okulda beden eğitimi dersinde arkadaşlarıyla futbol oynuyor. Ali çok yorulduğunu, nefes nefese kaldığını fark ediyor. Sınıf öğretmeninin yanına gidip yaşadığı durumu anlatıyor. Öğretmenine şu soruyu soruyor: Öğretmenim, neden bu kadar yoruldum, nefes nefese kaldım? Öğretmen de şöyle cevap veriyor: güzel bir soru Ali'cim, bugünkü dersimizde de bu konuyu anlatacaktım. Hadi başlayalım. Solunum sistemi havadaki oksijenin kana, kanda bulunan karbondioksitin de havaya verilmesini sağlar. Solunum sistemi burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve akciğerlerden oluşur. Burun soluduğumuz hava burundan alınır. Burundaki kıllar ve sümüksü madde, mukus, havadaki toz parçacıklarını tutar. Kılcal kan damarları alınan havayı ısıtır. Mukus aynı zamanda alınan havayı nemlendirir. Burun aynı zamanda koku alma organımızdır. Yutak ağız ve burun boşluğuyla, yemek ve soluk borusunun birleştiği kısımdır. Burun ya da ağız yoluyla gelen hava yutağa geçer. Ağızdan besin alındığında gırtlak kapağı soluk borusunu kapatır. Gırtlak yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir. Soluk borusunun başlangıcında bulunur. Gırtlak kıkırdaktan oluşur. Gırtlağın içinde bulunan ses telleri ile ses oluşumu sağlanır. Soluk borusu, üst üste dizilmiş kıkırdak halkalardan oluşur. Soluk borusunun görevi, havanın akciğerlere iletilmesini sağlamaktır. Soluk borusunun içi bir zarla kaplıdır. Bu zar, toz parçacıklarını ve mikropları tutmak için kaygan ve yapışkan bir salgı üretir. Tutulan yabancı maddeler balgam şeklinde dışarı atılır. Bronşlar ve bronşçuk. Soluk borusu, bronş adı verilen iki kola ayrılır. Bu kollardan biri sağ, diğeri sol akciğere girer. Akciğerlerde gittikçe incelen birçok dala ayrılarak bronşçukları oluşturur. Akciğer süngerimsi yapıda olan akciğerler biri sağda, diğeri solda olmak üzere iki tanedir. Sağ akciğer üç, sol akciğer iki lob, parçadan oluşmaktadır. Sol akciğerin küçük olmasının nedeni burada kalbin bulunmasıdır. Akciğerlerin yapısında çok ince duvarları olan alveoller bulunur. Alveollerin çevresi çok sayıdaki kılcal damarlarla çevrilidir. Akciğerle kan arasındaki gaz alışverişi alveollerde gerçekleşir. Akciğerlerin üzeri plevra adı verilen bir zar ile örtülmüştür. Alveoller küçük kan dolaşımında, vücutta oksijensiz fakirleşen kan temizlenmek üzere akciğerlerdeki alveollere taşınır. Alveollerin etrafı kılcal damarlarla çevrilidir. Kılcal damarlardaki oksijensiz fakir kan alveollerdeki oksijeni alır, karbondioksiti alveollere verir. Oksijensiz zengin kan akciğer toplardamarı ile kalbe dönerek tüm vücuda dağıtılır.
Diyafram soluk alıp verme olayında görevli yapılardan biri diyaframdır. Diyafram akciğerlerin çalışmasını destekleyen güçlü bir kastır. Soluk alma diyafram kasılarak düzleşir. Akciğerlerin tabanını aşağıya doğru çekilir. Kaburga kasları kasılır. Göğüs kafesinin genişler. Akciğerlerin içerisindeki basınç azalır. Akciğerler genişler, içeri temiz hava girer. Soluk verme diyafram gevşeyerek kubbeleşir. Akciğerler yukarı doğru hareket eder. Kaburga kasları gevşer. Göğüs kafesi daralır. Akciğerlerin içerisindeki basınç artar. Akciğerler daralır, dışarı kirli hava çıkar. Bu dersimizde solunum sistemini işledik. Şimdi vereceğim ödevi haftaya kadar yapmanızı istiyorum. Bir insan her nefeste ortalama sıfır nokta beş litre hava alıyorsa dakikada vücuduna toplam kaç litre hava alır? Haftaya görüşürüz, kendinize iyi bakın. Animaker ile animasyon nasıl hazırlanır? İlk olarak tarayıcıdan uygulamayı arattıktan sonra üye olup Google hesabımızdan kolaylıkla giriş yapıyoruz. Sonrasında ana ekranda karşımıza şablonlar çıkıyor. Çıkan şablonlar arasından sıfırdan animasyon oluştur seçeneğine basıp oluşturulmak istediğimiz videonun boyutunu seçiyoruz. Ve ilk olarak animasyonumuz için kullanmak istediğimiz karakteri seçiyoruz veya kendimiz oluşturabiliyoruz. Seçtiğimiz karakterin yüz ifadesini değiştirebilir, eylemini veya modunu birçok seçenek arasından ayarlayabiliyoruz. Seçtiğimiz karakterin animasyonumuza uygun hareketini seçiyoruz. Karakterin yönünü ve sahne içerisindeki konumunu değiştirebiliyoruz. Dilediğimiz kadar karakter ekleyebiliyoruz ve bu karakterlerin istediğimiz yöne ve doğrultuya hareket etmesini sağlayabiliyoruz. Karakterin kıyafetini, saçını, aksesuarlarını değiştirebiliyoruz. Hemen altındaki seçenekte animasyonumuza ücretsiz nesneler ekleyebiliyoruz. Animasyonumuza dilersek yazı metni ekleyebiliyoruz. Background seçeneğinde animasyonumuzun arka planını seçiyoruz. Animasyonumuza istediğimiz görselleri aratıp ekleyebiliyoruz. Sağ tarafta animasyonumuzu oluşturduğumuz sahneleri görüyoruz. İlk sahne tamamlandığında ikinci sahneye geçiyoruz. Ve animasyonumuza dilersek konumuza uygun videolar bulup ekleyebiliyoruz. Müzik ve kendi dosyalarımızdan da görsel ve video ekleyebiliyoruz. Videonun efektlerini değiştirebiliyoruz. Dilersek sahnenin üstüne tıklayıp sahneyi çoğaltabilir veya silebiliyoruz. Ve alttaki mikrofon simgesinden de videomuza metinden ses ekleyebiliyoruz veya kendi ses kaydımızı ekleyebiliyoruz. Hazırladığımız animasyonu indirmek için Publish'e tıklayıp son halini gördükten sonra animasyonumuzu beş E'yi nasıl kullandık? Giriş kısmında öğrencilere neden spor yaptığımızda daha hızlı nefes alıp verdiğimizi sorarak dikkatlerini çektik. Keşfetme kısmında gruplar oluşturulur ve her grubun kendi solunum organı ile ilgili araştırma yapması istenir. Açıklama kısmında her grup bulduğu bilgileri sınıfla paylaşır. Derinleştirme kısmında gruplar kendi solunum organına uygun animasyon hazırlar. Değerlendirme kısmında her grup animasyonunu sınıfa sunar. Öğretmen ve öğrenci geri bildirimi alınır.
STEM'i nasıl kullandık? Bilim kısmında solunum sistemi ile ilgili bilimsel açıklamalar kullandık. Teknoloji kısmında animasyon için dijital araç kullanımı. Mühendislik kısmında modelleme ve sistem tasarımı. Sanat kısmında görsel tasarım ve hikayeleştirme. Matematik kısmında orantı ve ölçeklendirme. Hacim hesaplamaları kullanıldı.